Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Bugün sizinle videoya çekeceğiz.
Ne videosu çekiyoruz?
Lola'nın tatil eviyle.
Hadi başlayalım. Bu arada videomuz başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Fokus, fokus. Fokus, fokus.
Bye. Merhaba arkadaşlar. Bugün Lola'nın tatil eviyle videoyu çekeceğiz.
Burası hangi oda?
Yatak odası.
Evet, hadi devam et, başla. Çok güzel bir tarağı var. Mor renk sandalyesi var.
Aslında onun tarağı değil.
Ama uyumuş. Diğer odaları da yerleştirelim. Burası hangi oda?
Mutfak.
Bir buzdolabı var. Kapaklar açılıyor mu buzdolabının?
Evet ama üsttekini açamıyoruz.
Alttakine yiyecek koyabilir. Çok güzelmiş. Minik minik yiyecekler içine girebilir. Burası da
Banyo.
banyo. Küveti de var. Su doldurup bebişe de yıkayabiliriz değil mi Eslim? Evet, kaydıraktan cıp diye havuz atlıyoruz.
O buraya da gelebiliyor.
Neresi?
Şu buraya da gelebiliyor.
Havuz başında limonata içerken kullanılabilir değil mi sehpa? Çok güzel oldu. Evimiz hazır.
Arkadaşlar bugün bunları Lola'nın evine taşındıracağız.
Loli'nin evine taşınma zamanı. Başlayalım. Düzeltelim mi?
Arkadaki bebek düşüyor.
Kucağına koy. Hazırlar mı?
Evet.
Hadi yolculuk başlasın. Düt düt geliyorlar.
Çocuk düştü. Lola'nın tatil evini yerleştirince başlayacağım.
Mutfak malzemelerini mutfağa yerleştirelim.
Bunu da
Tencerelerimiz ne renk?
sarı.
Sarı. Sarı tencereler mutfağımızda yerini aldı. Evimiz yavaş yavaş hazır oluyor.
Burada böcekler var.
Evet, çok tatlı gözüküyorlar. Oyuncaklarımız da hazır.
Lola'nın evine taşındı, oyun oynayacaklar.
Oyun başlıyor.
Şimdi ben yemek pişireceğim.
Bize ne pişireceksin?
Köfte.
Köfte yemeyi çok severiz. Mutfakta yemek zamanı. Pişiyor mu köfteler?
Evet.
Sonra bu masada yemeklerimizi mi yiyeceğiz? Bahçemizde yemekler hazır olacak. Yemekten sonra dondurma yiyebilir miyiz?
Evet.
Havuzumuz da var, belki az sonra havuzda doldurabiliriz.
Bebeğimizin mama sandalyesi hazırlanıyor. Böyle daha mı rahat yemek yiyebilir?
Evet.
Rahat yemek yemesi için bebeğimiz hazır. Afiyet olsun kızlar.
Şimdi buradan istediğiniz şeyi yiyebilirsiniz. Ben gidip bir tane kızı kaldırayım. Hadi kalk, yemek vakti. Tamam.
Havuç ve çileği çok mu seviyorlar?
Ben de gene havuç ve limon. Ben de karpuz.
Afiyet olsun minikler size. Bunu da düzeltelim.
O durmuyor ki, düşüyorlar.
Artık oturdu. Yemek yemeye hazır.
Kim havuza çekmek ister? Ben. Ben hadi üstlerini çıkartın. Ben de üstümü çıkarmayayım.
Havuza mı hazırlanıyorlar?
Evet.
Havuz zamanı mı? <laughs> Yaşasın. Hemen suyumuzu hazırlayalım.
Arkadaşlar şimdi havuzun suyunu dolduracağız. Şimdi ben gidip üstümü çıkartacağım. Benim Serem üstünü çıkalı, ben gidip kayayım. Çok güzel. Şimdi ben de geliyorum üstümü çıkartıp. Ama ilk önce ayakkabıları da çıkarmayı unutmayalım. Ben üstümü çıkardım. Şimdi ayakkabılarını havuzun önünde çıkar. Ben de gidip kayacağım. Hoppa. Çok güzel.
Çok eğlenceli.
Şimdi sıra bende. Eteğimi çıkartayım.
Onun mayosu hazır.
Ayakkabıları da hazır. Ayakkabıları öne alalım. Şimdi ben de gidip kayacağım. Çok eğlenceli.
Şimdi ben de eteğimi çıkardım. Gidip kayacağım. Burada işte. Bence çok güzel. Bebeklerimiz şu an yüzecek.
Havuzda eğlenceli vakit geçirecekler.
Ben burada boğuluyorum, oturamıyorum.
Fazla su yok aslında, boğulmayabilirler.
<laughs> Ama altında kaldı.
<laughs>
Eteğimi giydirdim.
Çok sıcaklamış gözüküyorlar. Acaba onlara dondurma mı hazırlasak?
Evet. Burada bir tane dondurma.
Ferah ferah yerler.
Ben de havuzda yüzmeyeceğim. Ya arkadaşlar dondurmalar hazır. Sen neydi istiyorsun? Çilekli. Çilekli burada.
Çilek en sevdiğim.
Yam yam yam.
Nyam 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 nyam.
Sen
Ben de istiyorum, ben de istiyorum. <laughs> Ben morludan istiyorum ama.
morlu. Burada.
Nyam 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 nyam. Bayılıyorum dondurmaya. Çok güzel.
Sen neydi? Sen şeker. Çilekli şeker.
Çilekli şeker. Şekerlerin de mi var?
Evet.
Hangi şekerlerin var bize gösterir misin?
Elmalı.
Evet, başka çilekli.
Çilekli ayıcık.
Peki bu neli? Ayılı mı?
Evet. Avokadolu.
Avokadolu.
Sen tamam, sen çilekli.
Evet.
Muzlu. Almış sana.
Muz. Hem havuz keyfi hem dondurma keyfi. Afiyet olsun.
Senin şekerin suya battı.
Eyvah, eridi mi yoksa?
<laughs> Eridi.
Hii, ne olacak peki şimdi?
Bekle. Sana yeni bir tane verelim.
Yeni şeker, yeni şeker.
Sen o zaman havuzdan çık.
Dışarıda mı yesin?
Evet.
Evet, dışarıda yesin. Tabureye otursun yesin. Nyam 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 nyam.
Tamam.
Dondurma için teşekkür ederim. Çok lezzetliydi.
Rica ederim.
Bu arabada başka ne dondurmalar var bize sorar mısın?
Bundan var. O da
İçine bakabilir miyiz? Çok merak ettim içine. Açılıyor mu? Açılmıyor mu? Başka döndürelim. Çok güzel bir dondurma arabasıymış. Bu çocuklar çok şanslı. Şunlar nedir?
onlar şekil, oradan ışık yanıyor böyle.
Müziğim açılıyor.
Evet.
Çok güzelmiş.
Şeker bak.
Yaz akşamları bu dondurma arabası ziyaret edilebilir.
Evet.
Arkada
Şekerler de yerine. Dondurmaları da yerine yerleştiriyoruz, değil mi?
artık dondurma vakti bitti.
Havuzda üşümüşler midir acaba?
Evet.
Yavaş yavaş havuzdan da çıkabilirler.
Sen yapıyorsun. Yaş kaç. Herkes ayakkabılarını giysin.
Şimdi ayakkabı giyme zamanı. Onları da giydirelim. Bu ayakkabılar, minik ayakkabılar bebeğimizin.
Evet, ben giydim. Ben şimdi biraz uyuyacağım.
Bebekler yoruldu. Uyku zamanı mı geldi?
Evet. Sen buradayım. Ben biraz daha deneyeceğim. Tamam, bu da yatak olsun.
Süpürgeyi düşürdüm.
Aha. Ben biraz da evi süpüreceğim.
Bebekler uyurken ses olmasın. Uyanırlar mı?
Ben de alt katı süpüreceğim.
Alt katı. Evimiz tertemiz oldu.
Ben alt katı süpüreyim.
Her yeri süpürdün Eslim. Aa, mutfağı da toplamışsın. Havuzu topladık, mutfağı topladık. Dondurma arabasını dondurmacıya gönderdik.
Sen de burada uyu.
Burada da uyku zamanı gelmiş.
Burada da
Aa, videomuzun sonuna gelmişiz.
bunu koyalım. Gel senin de saçını tarayalım.
Uyumuyor muydu?
Saçını tarayıp böyle uyuyacak.
Tamam. Uykuya öyle dalsın o zaman. Bu güzel yatak odasında uykuya dalsın.
Oyunumuz bitti. Abone olmayı, kanala basmayı unutmayın. Görüşürüz.